Bu kadar mıydı?
Değil. Sen haklıydın Yağmur. Yaşamak istediğin şeyler varsa ve yaşamıyorsan, yaşamaktan korkuyorsan neden nefes alıp veriyorsun ki? Çok uzun bir süre kaldım ben çöplükte. Alışmışım çöplük kokusuna. Cennet kokusunu alınca başka bir hayat var olabileceğini düşünüyor insan. Bir mucize oldu. Her şey alt üst oldu. Darmadağın. Artık Yağmur, ben bunları kendime söylerken, bu duyguları tarif ederken utanmıyorum.
Bu mucize ben miyim?
Benim mucizem sensin. Aşk ne bilmiyorum Yağmur. Ama benim için senden öte bir anlam ifade etmiyor. Hani demiştin ya bana zamanı gelince anlayacaksın. Ben anladım. Ben sana aşık oldum. Bayağı.
Ne olacak şimdi?
Yapılması gereken yapılacak. Ben gizli saklı yaşayamam Yağmur. Bana gelmez.
Hı. Ne diyeceksin peki babama?
Kızıyla evlenmek istediğimi söyleyeceğim. Kızıyla evlenmek istediğimi söyleyeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.